Bugün sekiz Kasım iki bin yirmi bir. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Eski MİT yöneticisi Mehmet Eymür'ün on sekiz kişinin devlet tarafından öldürüldüğü ve gözaltına alınan kişilere işkence yapıldığı yönündeki itirafları gündemdeki yerini koruyor. Eski Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanı İsmail Hakkı Pekin, Mehmet Eymür'ün lafları siyasi cinayet tartışmalarına rastladı ve belli bir amaç taşıyor. Mehmet Eymür söylemişse mutlaka bir şeyin başlangıcı için söylenmiştir, dikkate almak lazım, dedi. Bireysel silahlanma artarken maganda kurşunuyla ölümlerin sayısı da artıyor. İstanbul Avcılar'da trafikte magandanın rastgele ateşlediği silahtan çıkan kurşun, seyir halindeki başka bir otomobilde bulunan dört kişiden ikisine isabet etti. Arka koltukta oturan yirmi iki yaşındaki Can Terekeme hayatını kaybetti. Türkiye'de bireysel silahsızlanma konusunda çalışmalar yürüten Umut Vakfı'nın iki bin yirmi yılındaki raporunda şu bilgiler yer almıştı. iki bin yirmide üç bin altı yüz seksen iki silahlı suç işlendi. Bunların yüzde seksen beşi ateşli silahlarla işlendi. Silahlı şiddet iki bin on beşten bu yana yüzde altmış dokuz arttı. Türk Eczacıları Birliği, Türkiye genelinde döviz kuru artışı nedeniyle en az altı yüz kırk beş ilaçta sıkıntı yaşandığını açıkladı. Birlik, Sağlık Bakanlığı'ndan acilen ilaç yokluğu uyarı sistemi oluşturmasını istedi. Ankara Eczacı Odası Yönetim Kurulu üyesi Gökberk Bulmuş şu açıklamayı yaptı. Başta çocuk şurupları, çocuk antibiyotikleri, ağrı kesici, ateş düşürücü şuruplar gibi basit ve temel birçok ilacı artık bulamaz vaziyetteyiz. Keza diyabet, hipertansiyon gibi kronik rahatsızlığı olan hastalarımızın yıl içinde alması gerekli olan ilaçlara da ulaşamıyoruz. Bu durum halk sağlığını tehdit ediyor. Türkiye Barolar Birliği'nin dört beş Aralık tarihinde Ankara'da yapılacak genel kurulunda mevcut başkan Metin Feyzioğlu'nun karşısına çıkacak isim belli oldu. Baro başkanlarının çoklu baro yasasına karşı yaptığı eylemlerde aktif rol alan Ankara Barosu Başkanı Erinç Sağkan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'na adaylığını duyurdu. Bu arada baro başkanlarının önceki gün yaptığı toplantıda elliden fazla baronun Erinç Sağkan'ı destekleyeceği belirtildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği kırk üçüncü En Kolay İstanbul Maratonu dün yapıldı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti lideri Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, C H P'nin İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ve İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu, Asya'dan Avrupa'ya yürüyerek maratona katıldı. Kılıçdaroğlu'nun göğüs numarasının bin dokuz yüz yirmi üç, Akşener'in ise iki bin yirmi üç olması dikkat çekti. İmamoğlu, iki bin otuz altı olimpiyatlarını İstanbul'a almak istiyoruz. Olimpiyatın bu şehre yakışacağını biliyoruz, birlikte çalışmalıyız dedi.
Geçen yıl çoklu baro yasasını protesto eden baro başkanlarının eylemini izlediği sırada polisin engellemesiyle karşılaşan gazeteci Sibel Hürtaş hakkında kamu görevlisine direnme suçlamasıyla üç yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Hürtaş olaydan sonra iki gün iş göremez raporu almış, darp raporları ile birlikte savcılığa başvurarak polisler hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Savcılık, Hürtaş'ın suç duyurusuyla ilgili takipsizlik kararı verdi. Dört polisin şikayetiyle Sibel Hürtaş hakkında açılan davanın ilk duruşması dokuz Kasım Salı günü Ankara otuz yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde yapılacak. Bingöl'de bir yurttaşa küfür eden İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan, Meral Akşener'in isteği üzerine Grup Başkan Vekilliği görevinden istifa etti. Lütfü Türkkan olay sonrası Twitter hesabından bir özür mesajı paylaşmıştı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bir kafenin TÜGVA'ya beş yıllığına ücretsiz olarak tahsis edilmesi kararının yürütmesi durduruldu. Mahkeme kararında vakfın kanunda bedelsiz tahsise uygun kabul edilen kamu kurum ve kuruluşlarından olmadığı vurgulandı. C H P Aydın Milletvekili Süleyman Bülbül, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya son beş yıl içinde kolluk güçleri için alınan biber gazı miktarını sordu. Soylu, Bülbül'ün sorusuna, kamu düzenini sağlamada zafiyete düşülmeyecek şekilde yeterli miktarda alınmaktadır yanıtını verdi. Hakimler ve Savcılar Kurulu İstanbul'da duruşma sırasında kadın avukatın etek boyunun kısa olduğunu iddia ederek eteğin boyunun ölçülmesini isteyen hakim Mehmet Yoylu'ya yer değiştirme cezası verdi. otuz yıl önce elli metreden su çıkan Trakya'da yeraltı sularının yüzde seksen beşi tükendi. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nden Profesör Doktor Lokman Hakan Tecer şunları söyledi. Sularımızın yüzde yetmiş beşi tarımsal sulamalarda kullanılıyor. yüzde on beşi sanayi üretiminde kullanılıyor. yüzde onluk kısmı ise evsel içme ve kullanma amacıyla tükettiğimiz sulardan oluşuyor. Endüstriyel faaliyetlere baktığımız zaman neredeyse tamamı yeraltı sularından tüketiliyor. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Bültenimize kovid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, koronavirüs atlatan kişilerin aşı takvimiyle ilgili şunları söyledi. Eğer kişi hastalığı belirtisiz geçirdiyse bir ay, belirtili geçirip ancak hastaneye yatmadıysa iki ay, hastaneye yattıysa üç ay sonra aşısını yaptırması lazım. Amerika'da Federal Temyiz Mahkemesi, Biden yönetiminin büyük şirketler için kovid on dokuza karşı aşı ya da test zorunluluğu getiren kararını geçici olarak durdurdu. Mahkeme buna gerekçe olarak karara ilişkin ağır boyutta kanuni ve anayasal sorunları gösterdi. Amerika, korona pandemisi nedeniyle uyguladığı kısıtlamaları bugünden itibaren kaldırıyor. A B D vatandaşı olmayanların ülkeye girişi için hem aşılı olmaları hem de negatif korona testi sunmaları gerekiyor.
Sırada ekonomi haberleri var. Önümüzdeki kışın sert geçeceği açıklamaları yapılırken ve enerjide yeni zamlar beklenirken Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken, elektrik ve doğalgaz faturalarında vergi ve fonlara düzenleme getirilmesi gerektiğini söyledi. Palandöken, elektrik ve doğalgazda altı ay yaz, altı ay kış tarifesi uygulanmalı ve K D V oranı yüzde on sekizden yüzde bire düşürülmeli, dedi. Türkiye Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda alkole gelen yeni zamları duyurdu. Yeni rakı hariç birçok ürüne zam yapıldığını belirten Aybaş, zamlar hayırlı olsun, önümüzdeki günlerde daha büyük Ö T V zammı kapıda açıklamasını yaptı. C H P Milletvekili Burhanettin Bulut, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e S G K'daki bürokratların neden görevden alındığını sordu. Bakan Bilgin de herhangi bir yolsuzluğa asla müsaade etmeyiz yanıtı verdi. Bilgin ayrıca elinizde bir bilgi varsa verin, eğer takip etmezsek de bizi eleştirin. Sonuçlandığı zaman da kamuoyunun zaten bilgisine sunacağımdan tereddüdünüz olmasın diye konuştu. Dünyada süren çip krizi nedeniyle zaten sıkıntıda olan otomobil sektörünün bir süredir darboğaz yaşadığı bir diğer alan da magnezyum. Magnezyum, alüminyum içerikli alaşımların üretimi için gerekli çok önemli bir malzeme ve otomobil sektöründe de sıklıkla kullanılıyor. Dünya çapında magnezyum sektörünün en büyük tedarikçisi olan Çin, ülkedeki enerji sıkıntısını gerekçe göstererek magnezyum üretimini azalttı. Hal böyle olunca zaten var olan küresel darboğaz Eylül ve Ekim aylarında daha da tedirgin edici bir hal aldı. Yaşanan sıkıntı üzerine Avrupa Birliği Komisyonu, Pekin yönetimiyle yaşanan darboğazın aşılması amacıyla bağlantıya geçti. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Irak Başbakanı Mustafa El-Kazimi silahlı insansız hava araçlarıyla konutuna yapılan saldırıdan yara almadan kurtuldu. İki Iraklı yetkili Bağdat'ın en iyi korunan yeşil bölgesinde bulunan konuta iki drone yapılan saldırıda El-Kazım'ın yedi güvenlik görevlisinin yaralandığını söyledi. Irak Başbakanı saldırıdan sonra Irak için itidal çağrısında bulundu. Amerika saldırıyı kınarken İran, Mısır ve Suudi Arabistan'dan da benzer mesajlar geldi. İran'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Ali Şamkani saldırının ardında yabancı düşünce kuruluşlarının olduğunu savundu. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada da terör saldırısını en güçlü şekilde kınıyoruz ifadeleri yer aldı.
Birleşmiş Milletler İklim Konferansı COP yirmi altının yapıldığı Glasgow'da altı Kasım'da ve aynı gün dünyanın birçok ülkesinde binlerce protestocu küresel ısınmaya karşı daha cesur adımlar atılması için çağrıda bulundu. Glasgow'da geçen pazartesi gününden beri devam eden zirveye yaklaşık iki yüz ülkeden heyetler katılıyor. Konferansta küresel ısınmanın en fazla bir buçuk ila iki derece arasında tutulması yönündeki Paris Antlaşması hedefine ulaşılması için atılması gereken adımlar ele alınıyor. Dünyaya dönüş hazırlıkları yapan Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki dört astronot beklenmedik bir sorunla karşılaştı. Astronotlar arıza sebebiyle kapsüldeki tuvaleti dönüş yolculuğu boyunca kullanamayacak. Astronotların yirmi saatlik bir yolculuğun ardından bugün dünyaya dönmesi bekleniyor. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Rengin Arslan Ne Nasıl programında F on altı ve F otuz beşleri, S dört yüzleri ele alıyor. Amerika merkezli Washington Enstitüsü'nden yazar, tarihçi ve analist Soner Çağaptay, benim öngörüm şu, Beyaz Saray bu meselenin artık daha fazla büyümesini istemiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Amerika ile iyi geçinmek istediği için özellikle piyasalara güven vermek açısından bu konuda meselenin büyümesini istemiyor. Dolayısıyla iki taraf da meseleyi büyütmeyecek adımlar atacak. Türkiye muhtemelen bu sistemi fişe takmayacak, Beyaz Saray'da yeni yaptırımlara müsaade etmeyecek, dedi. Rengin Arslan'ın programının tamamını kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.